Peki, yufka var her zaman. Bu yufkalar olmadan ne yapıyormuşsunuz siz eskiden?
Bak şimdi bu, bu yufkadan önce hanımlara gün dedik, zeytinyağlı sarma dedik ya, hemen şunu yapmak istiyorum.
Tamam, hadi yapalım.
Bak. Hepiniz evde zeytinyağlı yapma bizim Türk mutfağının genelinde var. Hepimiz seviyoruz değil mi sarmayı?
Hı hı, hı hı.
Ama ben çoğu zaman sarma yapmaya hem vakit bulamıyorum hem de bazen üşeniyorum. Şimdi bununla ilgili çok güzel bir formül var. Lezzet aynı lezzet.
Lezzet aynı lezzet.
Süre çok daha kısa.
Hı hı. Ama görüntü öyle değil herhalde.
Görüntü sarma şeklinde değil ama bunun da görüntüsü çok güzel. Hemen seninle beraber bak şöyle bir tane tart kalıbı alıyorsunuz.
Bu da farklı bir şey. Tamam.
Tart kalıbının içine şöyle üzüm yapraklarını, sarma yapacağınız yaprakları kabaca yayıveriyorsunuz.
Ha şöyle çok üstten çıkmayacak.
Tabii tabii üstten çıksa da olur anneciğim, kenarlarına da koyalım. Şöyle yaydınız. Pasta görüntüsünde oluyor. Lezzet aynı, görüntü çok daha şık.
Allah Allah.
Soğuduktan sonra, yani bunu pişirdiğiniz soğudu ya, soğuduktan sonra da pasta dilimi gibi dilimleniyor. Vakit yoksa, sarma yapamayacaksan bu lezzetten yoksun mu kalacaksın?
Ha.
Hayır. Değişiklik isteyen, şıklık isteyen, hadi ben de bugün farklı bir şey yapayım isteyen hanımların deneyebileceği şahane bir formül.
Tabii buradaki püf noktası ne? Ters ters yapıyoruz. Yani yüzü aşağı doğru bakıyor. Ki çevrildiği zaman parlak kısmı karşımıza çıksın diye.
Evet, aşağı doğru. Evet, şöyle iskemleyi de biraz alıyorum. Ben zeytinyağlı iç hazırladım.
Oldu mu şurasını da şöyle?
Zeytinyağlı içi her yöre kendisi nasıl istiyorsa. Yani kimisi içine dolmalık.
Nasıl hazırladın bize bir söyler misin yine?
Hemen hazırlayayım. Ben bir defa zeytinyağlı iç hazırlarken soğanı çok kavururum. İyice karamelize ederim. Şeker ve tuz koyarım. Ee, şeker koyduğunuz yemeklerde bir miktar tuz koymak yapacağınız şeyin lezzetini ortaya çıkartır.
Tam tersi.
Tam, tam tersini yapıyorsanız da tuzu koymak ya da şekeri koymak son derece lezzetlendirir. Şeker konusunda aslında çok sağlıklı bir şey değil. Televizyonlarda seyrediyoruz. Şeker zehirdir.
Evet, en tatlı zehir.
Ee, evet, en tatlı zehir.
Can hocamın kulakları çınlasın.
Ama zeytinyağlı da ben e, bu görmüş olduğum malzemeye koca bir kaşık dolusu şeker koyuyorum.
Hmm.
Çünkü sarmayı gerçekten lezzetlendiriyor.
Farklı yapan da o.
Evet. Onu hazırladıktan sonra, soğanını kavurduktan sonra pirincini koyuyorum.
Ha bir kat var mı üstünde?
Tabii tabii tabii.
Ha, kat kat bu, evet, pasta gibi olacak o zaman.
Aa, pasta gibi. Bu arasına konan e, yaprakları da şey diye düşünün. Kekin arasındaki keki ve muhallebisi, kreması diye düşünün.
Pastanın.
Şöyle hemen onu da üstüne koyacağız.
Ay çok da pratikmiş yalnız bu.
Çok pratik. Nasıl pişiriyorsunuz bunu biliyor musunuz? İsterseniz ocakta, isterseniz fırında ama. Hı.
Ocakta da olabiliyor yani.
Tabii ki olabilir ama o zaman şöyle yapıyorsunuz.
Hiç fırını yakmaya.
Tencere içinde tencere. Bir tencerenin içine su koyuyorsunuz. Bu kek kalıbınızı onun içine oturtuyorsunuz.
Zeytinyağını üzerine, isterseniz fazla limonu seviyorsanız limon dilimlerini üzerine gezdirip suyunuzu da üzerine gezdirdikten sonra pişiriyorsunuz. Şimdi bunları kapatıyoruz anneciğim üzerine.
Ha.
Hı.
Şöyle bunları da ortalarına.
Onları da onları da böyle ortalarına kapattın mı işte sizin zeytinyağlı sarmanız hazır. Ama sarma başka bir şekilde yapıldı.
Hazır.
Ben her zaman söylüyorum, tembel fikirli olur diye.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın ben satış yönetimi mezunuyum. Hocalarımdan biri çok güzel anlatırdı. İşveren olursanız eğer bir gün yanınıza mutlaka tembel bir yönetici alın. Neden? Çünkü o tembel yöneticiden öğrenecek şeyleriniz olabilir. Çünkü o bir yolunu bulur, her işin daha çabuk yapmayı becerir.
Kolayına
Sizin aklınıza gelmeyecek şey onun aklına gelebilir.
gelir kesinlikle. Şimdi Zahideciğim bu hazır. Bunu ne yapacağız? Fırına atacaksak bir fırın tepsisi, üzerine zeytinyağı gezdireceğiz. Bir, bir bardak kadar su gezdireceğiz, fırına atacağız.
E hadi atalım.
Tencerede, tencerede de pişirecekse fırına mı atalım?
Tabii tabii atalım.
Tabii hemen fırına
Fırına getir. Çünkü
Ha.
atalım o zaman.
burada ona uygun tenceremiz
Şöyle göstereyim size.
Hı.
olmayabilir.
Bakın nasıl bir şey oldu. Tabii şu an sadece yaprak görüyoruz ama şimdi içinde şöyle, neyse çok açmayayım, karıştırmayayım.
Şöyle şunu da şöyle çevireyim.
Siz biliyorsunuz. Ha.
Üzerine bir çay bardağı kadar zeytinyağı gezdirip bir de su.
Ha zeytinyağı. Ha hazır burada hepsi var zaten.
Ha, biraz. Ha, hepsi var. Hmm.
Yeter yeter.
Yeter Zahide yanımda.
Ha.
Süper, şahane oldu.
Dur. <laughs>
Su da gezdirelim.
Bu su bir parmak mı?
Su.
Üzerine mi tepsiye mi?
Bunun üstüne gezdiriyorum. O zaten genelde biliyorsun bu tip kalıpların çoğu akıtıyor.
Akıtıyor, evet evet.
Ee, akıtmasa da hem altına koyuyorum, biraz o buharla pişmiş oluyor.
Hmm.
Şöyle. Hı. Yani kenarından gözükecek kadar olacak su. Biraz da tepsiye koyuyorum, buharlanma olsun tepside ve buharda çok daha güzel pirinçler pişsin diye.
Ha öyle mi? Bak iyi ki fırına götürelim dedik.
Evet.
Bu ayrıntılar da öğrenilmiş oldu kesinlikle.
Bak değil mi? Püf noktası.
Kaç derecede çalış?
Ben iki yüz derecede pişiriyorum.
Tamam.
Teşekkür ediyorum Füsun
Şimdi
Kolay gelsin
ablacığım.
ellerine sağlık.
size.
Ha, ben hep diyorum zaten Meltem abla, hayatı kolaylaştıran kadın.
Canım benim.
Hayat o kadar zor mu? E bazen zor. Bari evde pratik şeyler yapalım da mutfak kısmı kolay olsun. Bak hemen de temizliğini yapar böyle.
Kolay olsun. Şöyle hemen buna da.
Dur ben devam edeyim.